Defne ilçesine 30. saatte arkadaşlarımız girdi. İlk yardım ekibi. İnsanların sesini duyuyorduk enkaz altından. Hangisinden başlayacaksınız duygusu çok kötü bir duygu. Biz enkaza çıktığımızda ne yazık ki anne baba ve ortanca kız rahmetli olmuştu. Yani ben oraya afet demiyorum o gördüğüme, bir lokal kıyamet yaşanmış diyorum. Bu kadar bir yıkımı ben 99'da da görmemiştim. Daha sonraki afetlerde de görmemiştim. Elektrik mahallesine girdiğimizde o pazar yerindeki kazazedeler, ya siz gelen ilk elinde bir aletle gelen ekipsiniz dediler. 38. saat. Çok uzun bir süre 38. saat. Yani çok daha hızlı reaksiyon vermeli. Bir enkazın üstüne çıkıyorlar. Birisi işte el işaretleriyle burada biri var diyor. Kazıyorlar. Ama canlı olmayabiliyor. Cenazesini istiyormuş meğersem vatandaş çıkarın diye. Dolayısıyla bunlar da vakit kaybettirdi aslında.
Tekrar merhaba sevgili izleyiciler. Karşımızda polis ve askeri görev köpek eğitmeni Göktan Eker var. Hoş geldiniz Göktan Bey.
Hoş bulduk Selda Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Siz 38. saatte 16 kişilik ekiple hemen deprem bölgesine ulaşmışsınız.
Doğru.
38. saat aslında çok kritik saatlerden biri. Nasıl başardınız bunu? Nasıl oldu? Hemen o kısmı anlatır mısınız? Haberi alır almaz kimlerle gittiniz?
Hemen anlatayım bunu. Biz Köpek Eğitmenleri Derneği'yiz. Hepimiz, birçoğumuz köpek eğitmeni olarak zaten arama kurtarma köpekleri eğitiyorduk son 1,5 yıldır. Aynı zamanda da Köpek Irkları ve Kinoloji Federasyonumuz var, Çatı Federasyonumuz. Bu federasyonu da 2022 yılını arama kurtarma köpekleri yılı ilan etmiştik ve bu etkinliklere başlıyorduk. Bu arada aramızda da tecrübeli arama kurtarmacılar var. Akut'ta çalışmış, işte benim gibi emniyette çalışmış, silahlı kuvvetlerde çalışmış arkadaşlarımız var. Afetin olduğunu haber alır almaz İzmir'den bir ilk yardım ekibi organize ettik. Bir ambulans, bir küçük araç, acil tıp teknisyenlerini arkadaşlarımızı organize ettik ve onları hızlıca 30. saatte bölgeye ulaşmalarını sağladık. Biz de köpek eğitmeni arkadaşlarımızdan tecrübeli olanları kurtarma ekibi, diğerlerinde lojistik ikmal gibi konularda çalışmak üzere organize ettik ve yola çıktık. Ciddi bir hava muhalefeti yüzünden aşağı yukarı 17 saatte varabildik bölgeye. Çok uzun bir yolculuk oldu bizim için. İşte ağır araçlarımız vardı, kurtarma ekipmanlarımız vardı.
Uçakla değil yani, siz araçla çıktınız.
Yok, biz araçla çıktık. Çünkü hani uçakla gittiğinizde yine oradaki koordinasyonun size sağlayacağı araçlarla gitmek durumundaydınız.
Evet.
Uçakla havalimanına Adana'ya giden arkadaşlarımızla irtibat kurduk. Bölgeye intikal etmek için hala beklediklerini söylediler. Hani biz de bu riski almadık. Oraya gidip de uzun süre bekleyelim diye.
İzmir'den ve İstanbul'dan araçlarla yola çıktık. 5 araç. Aracın 3'ü outdoor araçtı. Yani 4x4 araçtı. Hani daha önce de 99 deneyimden dolayı ya da diğer aradaki işte ülkemizde gelişen depremlerden dolayı böyle bir hızlıca karar aldık. Tahminimize doğru çıktı. Zaten Hatay'ın Antakya ilçesinde Defne ilçesine intikal ettik. Orada da bizim bir derneğimizin üyesi eğitmenimiz var. Onunla irtibat kurduk çok hızlı bir şekilde. Yani irtibat da zaten SMS yoluyla oldu. Çünkü internetin gittiğini fark etmiştik. Onun da yönlendirmesiyle Defne ilçesine 30. saatte arkadaşlarımız girdi, ilk yardım ekibi ve hemen çalışmaya başladılar. Yani kendi imkanlarıyla kurtulan vatandaşlarımız ya da işte kurtulan vatandaşların kurtardığı vatandaşlarımıza ilk yardım yapmaya başladılar. Biz gelene kadar onlar bu faaliyetlere devam ettiler. Aynı zamanda da keşif yapmaya başladılar. Yani hangi enkazda vatandaşımız varı keşfini yaptılar. Biz vardığımızda bizi bekleyen aşağı yukarı hani keşif yaptıkları 16 vatandaşımız vardı enkaz altında bilinen. Çok zor bir seçimdi. Niye diyeceksiniz? Biz vardığımızda insanların sesini duyuyorduk enkaz altından. Yani hangisinden başlayacaksınız duygusu çok kötü bir duygu. Yani herkesin canı var. Böyle hani kolay, çocuk, yaşlı, işte kadın, erkek böyle bir ayrım yapamıyorsunuz. O çok bir anlık bir donma geldi herkesin yüzüne. Sonra bir kazazede arkadaş geldi, dedi ki şurada aile var. Hani anne, baba, üç kız. Dedik en azından buradan başlayalım. Hani ulaşabildiğimiz kadar bir hamlede büyük bir kalabalığı en azından kurtarmaya çalışalım. Biz enkaza çıktığımızda ne yazık ki anne, baba ve ortanca kız rahmetli olmuştu. Evin küçük oğlu ve ablası hayattaydı. Kazmaya başladık artık, yani kırmaya başladık, kazmaya başladık. Üç çok deneyimli arkadaşımızla beraber dinlenerek. O sırada yani biraz da böyle bir yola çıktığınızda bir şeyler de size destek olur ya. Kayseri'den bir karot firması sahibi gelmiş. Onda da çok ciddi güçlü ekipmanlar vardı. Sonra ODTÜ'lü gençler ışık için bize destek oldular. Yani onlar da ellerindeki ışık sistemlerini getirmişler. Burada orada lazım olur diye. Ve işimiz biraz daha hızlandı. Artık enkazın altına kadar girdik. Yani bir dehliz açtık aşağı yukarı bu 4 metre içeri doğru.
İçeri girdiğimizde içeride biraz daha fazla iş vardı. Daha özel makinelerin ihtiyacı varken bu arada Hollandalı arama kurtarma ekibini buldu aşağıdaki lojistik ekibimiz. Onlara ne ihtiyacımız olduğunu ilettik. O küçük ekipmanı da getirdiler. Önce küçük oğlumuzu çıkarttık enkazdan. Ama bu tabii aşağı yukarı 8,5 saat sürdü. Çünkü o betonları tek tek kıra kıra içeriye gire gire. Bir de biz hafif kurtarma ekibiydik. Yani aşırı ağır ekipmanlarımız, işte vinçlerimiz, hidrolik kaldırma, ayırma gibi aletlerimiz yoktu. Tamamen kırıcılar, delicilerle gitmiştik. Ve o tecrübemizi de kullanarak sonrasında küçük oğlumuzun ablasını da çıkarttık ama çıkarttığımız anda onu kaybettik ne yazık ki. Sonra diğer enkazlara koşmaya başladık. İşte bir hanımefendiyi çıkarttık. O altta komşusunun sesini duyduğunu söyledi. Alt kata indik, onu çıkarttık. İşte üst katta yaşlı bir teyzemizi çıkarttık. Yani böyle bir saatlerle gücümüz tükenene kadar o 3-4 tecrübeli arkadaşla enkazlara girdik. Tabii çok tecrübesi olmayan arkadaşla da riske atmak istemedik. Çünkü ciddi artçılar oldu.
Evet.
Artçılardan bir tanesinde de hafif içerideki arkadaşımız sıkıştı. Hani çok şükür ona bir şey olmadı ama biraz da onu çıkartmak için tekrar uğraştık. Bu arada askeri birlikler, Bolu Komando Tugayı'ndan arkadaşlar geldiler. Onlar bize çok ciddi iş gücü sağladılar. İlk saatlerde bölge karanlık. Yani ben oraya afet demiyorum o gördüğüme, bir lokal kıyamet yaşanmış diyorum. Tamamen hislerim bu yönde yani. Gücümüz tükenene kadar Türkçesi enkazdan enkaza koştuk. Aletleri işte kimin ihtiyacı varsa oraya gittik. Yabancı ekipler yavaş yavaş işte 45. 50. saatte, 60. saatte yabancı ekipler gelmeye başladı. Ondan sonra daha donanımlı arama kurtarma ekipleri gelmeye başladı. İtfaiyeciler çok ciddi işler çıkardılar orada. Yani çok riskli binalar vardı bizim bu donanımla giremeyeceğimiz. Oradaki kazazedeleri hayatta tutmak için işte yiyecek, içecek içeriye vermeye, işte soğuktan korunacakları malzemeler ulaştırmaya çalıştık. İşte uzun sopalarla, malzemelerle. Böyle bir 4 gün geçirdik, 5 gün geçirdik orada.
Bu asrın felaketi gerçekten.
Yani duygu dolu anlar.
Asrın felaketini yaşadık ve orada gelenler, oradan gelenler, orada görevli olanlar herkes aynı şeyi söylüyor. Bu anlatılmaz, yaşanır. Oradaki manzarayı asla tahmin edemezsiniz diyorlar. 6 gün gibi kaldı, 5 gün mü dediniz kaldınız? Tam olarak Hatay'a mı gittiniz?
Evet, hatta Defne ilçesine gittik. Elektrik Mahallesi diye geçiyor. Defne ilçesi Elektrik Mahallesi.
Evet.
Pazar yeri, işte bir de Silahlı Kuvvetlerin sosyal tesislerin karşısında bir pazar yeri vardı. Oraya konuşlandık. Böyle U şeklinde bir kamp yaptık. Ondan sonra yani kamp alanı hazırladık. Sonra bir grubumuz işte oradaki vatandaşlara da bizlere de işte yemek, o lojistik ekibi sonradan geldi. İşte yemekli çorbayı da onlara organize etmeye başladılar. Çünkü gücümüz tükendi hakikaten. Aşağı yukarı 48 saat, 52 saat uyuyamadık. Yani uyumayı ya da bir yerde dinlenmek de çok utanç verici geliyor. O an hani o enkazı bırakmak, ya ben yoruldum demek. Aslında profesyonel olarak bunu yapmamız lazım. Değişim yapmamız lazım ama bu kadar bir yıkımı ben 99'da da görmemiştim. Daha sonraki afetlerde de görmemiştim. Bu psikolojik olarak da bizi hırpaladı biraz.
Evet, yani siz döndünüz ama hayata nasıl devam etmek ve adapte olmak kim bilir ne kadar zordur.
Döndüm ama dönemedim. Yani ruhum oradaydı. Sonra da tekrar bir sosyal yardım ekibi topladım arkadaşlarımızla beraber. Özellikle bizim köpek sahiplerimizi işte irtibat kurduk. Orada yaşayan ihtiyaçları var mı? Onları iki araba toparladık. Köpek mamaları işte bölgede çünkü artık bir anda bir kontrolsüzlük var. Hani kuduz aşıları, insanların bireysel ihtiyaçları falan. Sonra tekrar arabayla bir daha o yola tekrar gittik. İşte İskenderun, Gaziantep, Adana, Kahramanmaraş. Orada birebir tanıdığımız köpek sahiplerine bireysel ihtiyaçlarını bir daha bir ikinci tur yaptık. O biraz daha o travmayı atlatmakta beni rahat. Çünkü insanlarla konuştuk, diyalog sağladık. Hani acılarını paylaştık, sarıldık, ağladık yani hani ama biraz daha iyi geldi diyeyim kişisel olarak.
Evet. Arazi aracı ihtiyacı çok doğmuştu. Yani sürekli burada da söylendi. Neden? Köylere ulaşımın büyük tırlarla olması mümkün değil. Yardımın gitmesi, ekipmanın işte bu taşları delici öyle cihazların gitmesi diye. Siz Defne ilçesine gittiniz. Diğer ilçelere kaçıncı saatte ulaşıldı? Oralardan haber aldınız mı?
Biz zaten kamp alanına ulaştık. Aracımızın 4x4'ümüzün bir tanesi çok güçlüydü. 4000 motora yakın çok güçlü bir araçtı. Ambulansımızla o aracımız hiç durmadı. Biz araçları uzun süre görmedik de. Yani ambulansımız sürekli Adana'ya hasta taşıdı. Hani çıkarılan biz de çıkartmış olabiliriz. Başka ekiplerin de çıktığı, kendi imkanları da çıkan hastaları sürekli önce AFAD'ın bir böyle sahra hastanesi gibi bir yere ulaştırıp oradan da Adana'ya taşıdılar. O 4x4 aracımız da sürekli ulaşılması zor alanlara işte alet, edevat, yardım taşıdı. Hani son güne kadar yani tabii şöyle bu planlamayı yaparken de buradan şey gibi çıktık. Aracın arkasında alet edevatımız var ama aşağı yukarı 100-120 litre yakıt da vardı. Yani biraz böyle riskli bir yolculuk da oldu bizim için. O yüzden ağır gitmek zorunda kaldık. Olası bir Allah korusun kazada çarpışma anında Yani infilak edebilirdik yani çünkü bütün jeneratörler ve aletler elektrik üretmek için benzinle çalışıyor. Araçların kendi yakıtları ağırlıklı dizeldi. O yakıt ikmalini yapmasaydık ya biz yolda kalacaktık ki orada yakıtı bittiği için kurtarma faaliyetini durdurup hani artık böyle çıldırmak üzere olan ekiplerle de karşılaştık. Onlara da yakıtlarda paylaştık, yakıt ikmali yaptık. Aracı işte köylere, uzak noktalara, hani şehrin içinde bile ulaşılamayan yerler vardı. Yani uzak köyler, tek katlı binalar, işte altında kalan hayvanlar ve insanlar vardı ama araçlarımızı o şekliyle en azından kullanmış olduk. Yani biz enkazlarda çalışırken araçları da boş tutmadık. Sürekli olarak yönlendirdik.
Siz kendi gücünüzle, yani yettiği kadarıyla savaşmışsınız bu afetle. Orada gördüğünüz eksiklikler nelerdi Göktan Bey? Yani açık yüreklilikle şu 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 şekilde yapılsaydı çok daha kolay mücadele ederdik diyebileceğiniz noktalar var mı?
Şimdi bu afetin ilk olduğu anlarda ben çok uluslararası çalışıyorum köpek konusunda. Çok çevrem var. Dubai polisi, Hırvatistan arama kurtarma, Macaristan, Hollanda, Almanya çoğunda çok hani dostum diyeceğim, arkadaşım diyeceğim, meslektaşlarım var. Afetin ilk olduğu anda onlar kendi ülkelerinde havalimanlarına çok hızlı bir şekilde, yani 4 saatte 5 saatte, yani ilk 5. saat kendi ülkelerinde hazır olan arkadaşlarımız vardı. Fakat Ankara'ya ya da Adana'ya geldikten sonra çok uzun süre bekletildiler. Yani Adana'da 12 saat bekleyen arkadaşlarımız var. Daha sonra ben gidip kamplarını ziyaret ettim hepsinin. İsrailli arkadaşlarımız vardı. Çok kamplarda biraz uzun süre beklediler. Yani hızlı bir koordinasyon problemi oldu. Ya bu ciddi bir koordinasyon problemi oldu. Belki hiç kimse bu kadar büyük bir afeti beklemiyordu. Askerimiz sonradan kısmen de bazı yerlerde inisiyatif kullanarak sahaya çıktılar. Yani vatandaş ilk saatlerde biraz kendini yalnız hissetti. Çünkü ilk şeye girdiğimizde, biz o elektrik mahallesine girdiğimizde o pazar yerindeki kazazedeler, ya siz gelen ilk elinde bir aletle gelen ekipsiniz dediler. 38. saat. Çok uzun bir süre 38. saat. Yani çok daha hızlı reaksiyon vermeliydik. Ve sonra hem vatandaşlar için hem orada çalışan arama kurtarmacılar için biz çünkü kelle koltuk çıktık. O kadar hazırlığımız yoktu. Birer sandviç yaptık. Yiyecek ya da malzeme ikmali, yani arkadan bunun bir ikmal edilmesi gerekiyordu. Orada da sivil toplum örgütleri inisiyatif almışlardı. Onlardan destek olduk. Yani şöyle söyleyeyim, üçüncü günü aşağı yukarı 4,5 kilometre yürüyüp birer çorba içip geri geldik. Yani hani O kadar yiyecek yoktu yani. Tekrar kaldığımız yerden devam etmeye çalıştık. Oradaki vatandaşların gece vakti insanlar pijama uyurken uykuda yakalanmışlar. Koştura koştura dışarı çıkmışlar ve soğuk, yani bir ateş yakmışlar ama üşüyorlar. İşte götürdüğümüz battaniyeleri paylaştık onlarla. Sonra bazı sivil toplum örgütleri çok hızlı reaksiyon gösterenler işte battaniye, mont, kaban, ayakkabı gibi bir şeyler getirmeye çalışınca onlara da dağıtmaya başladık. Çünkü insanlar enkazının başında yakınının sesini duyuyor. Yapacak hiçbir şey yok. Yani tırnaklarıyla denemişler, kazmışlar, elleri parçalanmış ve o büyük bir travma yaratmış. Soğukta bekliyorlar. Hani bir umut, kurtulurlar mı ya da rahmetli olduysa da cenazesini alalım bari diye. Yani çok kitlesel bir travmaydı orada gördüğümüz.
Evet, evet. Yani sizin için de çok zor olsa gerek. Bu tüm dünya kabul ediyor bunu zaten. Dünyanın gördüğü en büyük afetlerden biri şeklinde.
Evet.
Ama gerçekten takdire şayan gittiğiniz saat 38. saat, bazı ilçelere daha 10.
Evet, sağ olun.
gün ulaşılmadığından bahsedildi köylere. Yani maalesef.
Maalesef, maalesef. Şimdi yurt dışından gelen bir sürü ekiplerimiz de var. Farklı coğrafyalardan gelen. Örneğin Arap Yarımadası'ndan. Şimdi köpeklerin çok yüksek ısılarda orada antrenman yapıyorlar, eğitim ve egzersiz yapıyorlar. Bir anda eksi 20'lere, eksi 10'lara geliyorlar. Bu hem köpekleri hem de idarecilerini de çok ciddi etkiliyor. Örneğin Kahramanmaraş'ta uluslararası arama kurtarmacıların olduğu kampı ziyaret ettim. Arkadaşlarıma da teşekkür etmek için ikinci seyahatimde. Ciddi şekilde hastalanan arkadaşlar, işte yani buradaki o afetin büyüklüğünü ya da coğrafyayı çok böyle incelemeden hızlı bir şekilde yola çıkmışlar. Üstlerinde mesela işte Arabistan'dan geliyorlar sonuç itibariyle, yani Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Katar'dan geliyorlar. Üşümüşler ciddi, AFAD destek olmuş bayağı kıyafet konusunda. O köpekleri de tabii bu kadar ani coğrafi değişikliğe, ısı değişikliğine adapte olmak da zor. Telefonlarım susmadı. Yani depremin olduğu saat 5.30 gibi, ben İzmir'deydim o zaman. İzmir'den İstanbul'a geldim. Telefonlarım bir başladı. Yani ulusal ve uluslararası, işte Slovenya ekibi hemen aradı. Bizim ekibimiz hazır. Bir akreditasyon evrağı istiyoruz dedi. Onlara hemen bir evrak hazırladık. Katar ekibi aradı. Böyle arayan arkadaşlar sadece evrak istiyoruz. Başka hiçbir şey değil. Yani Dışişleri Bakanlıkları ile ilgili şey diye. Elimizden geldiğince hani buradaki hızı da düşünerek İhtiyacı olan uluslararası kurumlara da böyle evraklar hazırlayıp gönderdik. Geldiler, omuz omuza çalıştık. Bu acımızı paylaşmaları yani benim için çok duygusal anlardan bir tanesi yani.
Evet. Bu akreditasyonlarla ilgili, evraklarla ilgili böyle olağanüstü afet durumlarında bu prosedürler olmadan hemen hareket edilse olmuyor mu Göktan Bey? İnsan onu soruyor. Yani belge isteniyor havaalanında ya da Türkiye'ye girerken. Gerçi arama kurtarma köpekleriyle ilgili evet, her enkaza her köpeğin getirilmemesi açısından çok doğru ama bu prosedürler zaman kaybettirdi mi size?
Şimdi şöyle, uluslararası camiada uluslararası akreditasyon sağlayan bazı arama kurtarma kurumları var. Mesela bir tanesi IRO, biz işte Uluslararası Arama Kurtarma Köpekleri Organizasyonu. Biz dernek ve federasyon olarak da o standartlarda eğitimler ve sertifikasyon yapıyoruz. Ülkemizde AFAD, işte Amerika kıtasında FEMA diye bazı organizasyonlar var. Zaten bir de çok önemli olan bir organizasyon daha var. Bu da INSARAG. Yani arama kurtarma ekiplerini akredite ediyor. İşte hafif, orta, ağır arama kurtarma ekipleri diye. Onların denetimlerini yapıyor düzenli olarak. Zaten bu uluslararası akreditasyona sahip olan ekiplerin bence yani hiç bekletilmemesi, öyle pasaport bilmem ne işte falan diye hiç uçağa koydunuz direkt afet yerine gidin, sonradan yapın işlemlerini. Yani
Akreditasyonu zaten varsa bu önceden yapılmış artık. Zaten amaç o anda hemen intikal etmekse dediğiniz çok doğru.
evet.
Yani orada da biraz bir organizasyon eksikliği oldu ister istemez.
Vardı. Evet, eksikliği oldu. Hatta biz bölgede arama kurtarma ekiplerinin tercümanları yoktu. Bizim derneğimizde de yabancı dil bilen 4-5 arkadaşımız vardı. Bölgeyi iyi tanıdığımız için biz Arapça, Kürtçe bilen arkadaşlarımızı da aldık yanımıza. Yani çünkü orada bir kültürel bir şey de var. İnsanların derdini onların dilinden dinlemek durumundasınız. Yani enkazın altına burada kimse var mı diye Türkçe bağırdığınızda onu anlamayan mesela Suriyeli sığınmacıların olduğu mahalleler vardı. Acaba işte ya da kötü bir şey mi olur diye cevap da vermiyor. Ama bir Arapça seslendiğinizde.
Ya da yardım isteyen biri zannedebilir kendisi gibi.
Tabii, tabii. O yüzden uluslararası arama kurtarma ekiplerine de ekipten iki tercüman, yani iyi, dili iyi olan arkadaşlarımızı verdik. Ekipman istediğimizde şimdi onlardan da bazı ekipman taleplerinde bulunduk. Bulunduğumuz enkazlarda bizim ekipman gücümüz yetmedi. O terminolojiyi bilen ve o yabancı dile haiz olan arkadaşlarımızın olması çok önemliydi. Birçok ekibin tercümanı yoktu ilk sahaya indiklerinde. Yani bir enkazın üstüne çıkıyorlar. Birisi işte el işaretleriyle burada biri var diyor, kazıyorlar ama canlı olmayabiliyor. Cenazesini istiyormuş meğersem vatandaş çıkarın diye. Dolayısıyla bunlar da vakit kaybettirdi aslında. Yani sayının, canlı kurtarma sayısının biraz daha düşük olmasına sebep oldu bu koordinasyon bozukluğu.
Evet, dileriz bir daha yaşanmaz. Hani bu bir tecrübeydi ama bu tecrübe inşallah bir daha hiç kullanılmaz.
Çok zor günler geçirmişsiniz orada. Çok teşekkürler katıldığınız değerli bilgileriniz için.
Bunun haricinde hem bölgede görev yapmış uluslararası köpek eğitmenleri hem de bizim AFAD akreditasyonunu başararak bölgede görev yapmış köpek eğitmenlerini de buradan saygıyla selamlamak istiyorum. Çok büyük emek harcadılar sağ olsunlar. Kendi ekibim, derneğimiz ve federasyonumuz nezdinde onlara da teşekkür etmeyi isterim sizin aracılığınızla.
Evet, aynı şekilde ben de minnetlerimi iletiyorum onlara. Siz de iyi ki varsınız. Çok teşekkürler tekrar.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok
İyi yayınlar dilerim, iyi çalışmalar.
çok sağ olun.